Başrollerini Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in paylaştığı Yalı Çapkını dizisinin yeni sezonu için geri sayım başladı. Yeni bölümleriyle ekranlara dönmeye hazırlanan diziye Diyar karakteriyle dahil olan Pelin Akil setten ilk karesini de yayınlamıştı. Merakla beklenen dizinin fragmanında Ferit ve Diyar'ın samimi halleri izleyiciyi heyecanlandırdı. Nikah masasına oturması beklenen Mehmet Ali Erbil ve Gülseren Ceylan çiftinin aşkı kısa bir süre önce noktalanmıştı. Ayrılıklarını duyuran Ceylan önceki akşam eğlenmeye çıktı. Ceylan, gece mekan çıkışı yanındaki bir erkekle magazin muhabirlerine yakalandı. Gülseren Ceylan yanındaki beyefendinin alkolü fazla kaçırması nedeniyle kendisine yardım eden bir arkadaşı olduğunu ifade etti ve ardından başka bir erkek arkadaşının koluna girerek, "Bakın o da arkadaşım bu da arkadaşım" şeklinde konuştu. Her zaman yaptığı açıklamalarla gündeme gelen şarkıcı Teoman hayat gayesinin tembellik üzerine kurulu olduğunu sıkça dile getiriyor. Asıl işim depresyon diyen şarkıcı kalan zamanlarda kendi işleriyle meşgul olduğunu dile getirdi. Katıldıkları Venedik Film Festivali'nde verdikleri pozlarla çok konuşulan Hadise ve Kerem Bürsin'in fotoğraflarının prodüksiyon olduğu ortaya çıktı. İkilinin kırmızı halıda yürüdükleri sırada çekilen bir video gerçekleri göz önüne serdi. Çekilen gizli videoda Hadise ve Kerem Bürsin kırmızı halıda yürüdüğü sırada etrafta hiç kimsenin olmaması dikkat çekti.